Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ne kadar kısıtlı imkanlar içinde olursak olalım, ekonomik zorluk yaşarsak yaşayalım, göreceksiniz 5 yıl içinde hepimiz ama hepimiz belediyecilikte destan yazacağız. Destan hep beraber.
Gün doğmadan başlayan mesaimizde sabahın erken saatlerinde halkımızla buluşarak mahallelerimizin sorunlarını tek tek tespit ettik. Tespit ettiğimiz sorunları en kısa sürede çözüme kavuşturmak bizim en büyük sevinç kaynağımız oldu. Her cuma başkan yardımcılarımız ve müdürlerimizle halkımızın karşısına çıkarak onların sorun, şikayet ve önerilerini dinledik. Göreve geldiğimiz ilk cuma belediye bahçemizde yaptığımız halk günü pandemi sürecine kadar 6 yıl boyunca aralıksız devam etti. Halkımıza hesap verdiğimiz, sorunlarına çözüm ürettiğimiz halk gününde vatandaşlarımızın sorunlarına anında çözüm ürettik. Muhtarlar bizim mahallelerdeki en önemli temsilcilerimizdir. Mahallenin sorunlarını en iyi muhtar bilir. Bu anlayışla halkımızla belediyemiz arasında köprü görevi gören muhtarlarımızla her ay toplanarak hizmetlerimizi ve projelerimizi konuştuk. Danışma Kurulu ile Türkiye'ye örnek olduk. Adana'yı kucaklayan bir danışma kurulu oluşturduk. Sivil toplum örgütleri, kurum ve kuruluş temsilcileri ile üniversitelerden temsilcilerin de katıldığı danışma kurulumuzla ortaya çıkan fikirleri hayata geçirerek Türkiye'de bir ilke imza attık.
Semt kreşleri. Çukurova Belediyesi'nin Türkiye'ye örnek olan projelerinin başında semt kreşleri gelmektedir. 8 semt kreşi açarak hem çocuklarımızın Cumhuriyet değerlerine bağlılığı ve Atatürk ilkelerini küçük yaşta benimsemesini sağladık, hem de kadın istihdamının önündeki en büyük engeli kaldırdık. İhtiyaç olan her mahalleye yeni kreşler açmaya devam edeceğiz. Emekli dinlenme evleri. Emeklilerimizin gazete okuyup çay ve kahvesini içebildiği sıcak ortamlar hazırladık. Emeklilerimizin kendi evlerinde gibi rahat etmesini sağlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Sayısı 13 olan emekli dinlenme evlerinin sayısını arttırmayı hedefliyoruz. Kadın sohbet ve dayanışma evleri. Kadınlarımızı da unutmadık. Kadınlara özel, özgün projelerimizle kadınlarımızı bir araya getirdik. Atatürk Kadın Yaşam Köyü. Türkiye'ye örnek olan projelerimizden biri de Atatürk Kadın Yaşam Köyü'dür. Kadınlarımız burada hem hobilerini geliştirmekte hem de 27 dalda meslek kursu görmektedir. Böylece kadınlarımız kendi ürettikleri ürünleri kurulmasına öncülük ettiğimiz kadın kooperatifinde satmakta ve aile ekonomisine katkıda bulunmaktadır. Adana'nın 25 yıllık imar sorununu çözdük. Şambayadı Kabasakal bölgesinde 25 yıldır kangrene dönüşmüş soruna neşter atarak 16 bin hak sahibine tapularını dağıttık. Bölgeye 250 bin kişinin yaşayacağı çağdaş bir kent kurulacak.
Ben dedim ki ona, bu yıl ben milli piyango almadım. Sayenizde büyük piyango bana vurdu dedim. 25 yıllık çözülmeyen bir sorun sizin sayenizde çözüme kavuştu.
Türkiye'nin en büyük cemevini hizmete açtık. Yapımını tamamlayıp binlerce vatandaşın katılımı ile hizmete açtığımız cemevine ayrıca yurt yapımı içinde 14 bin metrekare alan tahsis ettik.
Su oyun parkları. Adana'nın bunaltıcı sıcaklarında çocuklarımızın hem serinleyip hem de güzel vakit geçirmelerini sağlamak için Çukurova'nın 4 ayrı bölgesine su oyun parkları açtık. Engelli vatandaşlarımızı da düşünüyoruz. Hayal Park'ta engelsiz havuzu engellilere tahsis ederek onların hem spor yapmalarına hem de sosyalleşmelerine katkıda bulunduk. Özel tasarlanmış bölgemizde ilk ve tek olan engelsiz yüzme havuzundan vatandaşlarımızın ücretsiz yararlanmasını sağladık. Muhtarlık İletişim Merkezi. Muhtarlarımızı belediye iletişim merkezi haline dönüştürdük. Bu sayede halkımızın isteklerini yerinde karşılayabiliyoruz. Adana'yı temalı park kavramıyla tanıştırdık. Doğaya ve yeşile önem veren Çukurova Belediyesi, Adana'yı temalı park kavramıyla tanıştırdı. Çukurova'da bulunan 212 parktan 110 tanesi 6 yıllık dönemde hizmete açıldı. Bu parkların birçoğu da temalı parklardan oluşuyor. Çanakkale Şehitliği'ndeki tüm özellikleri içinde barındıran Çanakkale ve Adana Şehitleri Parkı ile Çanakkale'yi Adana'ya getirdik. Parkta yer alan Adana Şehitleri bölümü ile bu vatan için canını veren Adanalı şehitlerin isimlerinin yer aldığı bölüm oluşturdu. Ayrıca Bülent Ecevit Kültür ve Sanat Parkı'nı Adana'nın kültür ve sanat merkezi haline getirdik. Yap birlikte işletelim devlet modeli ile belediyemiz kasasından bir kuruş çıkmadan Çukurova'ya devasa tesisler kazandırdık. Bu yöntemle yaptığımız Çukurova Belediyesi Park Vadi Tesisleri içerisinde bölgenin en büyük su oyun parkı ve Türkiye'nin ilk kadın yaşam merkezini barındırmaktadır. Ayrıca bu tesiste her türlü etkinliğin yapılabildiği çok sayıda salon bulunmaktadır. Adana'ya atılan imza olarak gördüğümüz Park Vadi tesisleri ile Çukurova'yı cazibe merkezi haline getirmeyi amaçladık.
İlçemizde yeşil alan miktarını artırırken Çukurova'yı da evimiz gibi tertemiz yapmak için kolları sıvadık. Çöpleri yer altına aldık. Konteynerların sayısını çoğalttık. Çukurova'da asfaltsız yol bırakmamak için asfalt hamlesi başlattık. Gıda Bankası ile ihtiyaç sahibi ailelerimizin yardımına koştuk. 700 noktaya giysi toplama dolabı koyarak toplanan giysileri ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Engellilerimize binlerce tekerlekli sandalye ve yüzlerce akülü araç dağıttık. İnsanlarımızın hayatını kolaylaştırıp Çukurova'da yaşam kalitesini yükseltirken sokaktaki can dostlarımızı da unutmadık. Hayvan barınağını yeniledik, köpek eğitim sahaları açtık. Semt pazarlarımızın üzerini kapattık. Türkiye'de bir ilki başararak pazarlarımıza ücretsiz servis hizmeti başlattık. Adana'nın sıcağından pazara giden vatandaşlarımızı korumak için kapalı semt pazarlarına serinletme sistemi kurduk. Çok amaçlı salonlarla halkımıza etkinliklerini ücretsiz yapabilecekleri imkanlar sağladık. İstihdam birimimizle 30 binden fazla insanımızı iş sahibi yaptık.
Çukurova'nın Filizleri projemizle yüzlerce öğrencimize burs imkanı sağladık. Hizmetlerimizi halka sorarak yaptık. 4 mahallede referandum yaparak halkımızın isteğini hizmete yansıttık. Uyuşturucuya savaş açtık. Gençlerimizi uyuşturucudan uzak tutmak için spor, bilim, kültür ve sanata yönlendirerek kamuoyu oluşturduk. Festivaller kenti olduk. Orhan Kemal Edebiyat Festivali, Uluslararası Karikatür Festivali, Nazım Hikmet'i Anma Etkinliği. Adana yeni bir festival kazanıyor. 2021 yılının Mayıs ayında ilkini gerçekleştireceğimiz Jacaranda Kültür ve Sanat Festivali'nin Adana'mıza değer katacağına inanıyoruz. Bir sokak festivali olarak planladığımız festival kapsamında Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Jacaranda Ormanı kurma çalışmalarımız da devam etmektedir. Jacaranda Ormanı içerisinde Çocuk Köyü de yer alacaktır. Çukurova'ya 4 sergi salonu kazandırdık. Turhan Selçuk Sanat Okulu'nu açtık. Her ayın 19'unda saat 19'da halkımızı Atatürk ve Cumhuriyet konulu panellerimizde ağırladık. Her ayın 10'unda saat 10'da çocuklarımızı atamızla buluşturduk.
İbadethanelerimizi evimiz gibi düşündük ve temizliğini gerçekleştirdik. Yayla sezonu öncesi tüm yaylalarımızın temizliğini yapıyoruz.
Allah bin kere başkanımdan razı olsun. Sözünün adamıymış. Gelmiş geçmiş böyle daha kimseyi görmedim. Elini öpmek istiyorum. Allah razı olsun başkanım. Dediği sözün eri.
7 ay önce bir harabeydi. Şu an bu lüksü görüyorsunuz. Her şey bu Soner Başkanım sayesinde. Soner Başkanımın ayağına taş değmesin.